Kilo mu verdin sen?
Şampuanımı değiştirdim.
Siz kendinizi iyi hissederseniz bunu herkes fark eder. Eyüp Sabri Tuncer'den yüzde yüz doğal argan yağlı şampuan. Kuru, yıpranmış saçları besler ve onarır.
Eyüp Sabri Tuncer.
Yeni fular mı aldın? Şampuanımı değiştirdim.
Siz kendinizi iyi hissederseniz bunu herkes fark eder. Eyüp Sabri Tuncer'den yüzde yüz doğal makademya yağlı şampuan. Boyalı saçları besler ve güneş ışınlarının olumsuz etkilerinden korur.
Eyüp Sabri Tuncer.
Spora mı başladın sen?
Şampuanımı değiştirdim.
Siz kendinizi iyi hissederseniz bunu herkes fark eder. Eyüp Sabri Tuncer'den yüzde yüz doğal zeytinyağlı şampuan. Saçı kökten uca besler, dayanıklılık ve esneklik katar.
Eyüp Sabri Tuncer.
Sende bir değişiklik var.
Şampuanımı değiştirdim.
Siz kendinizi iyi hissederseniz bunu herkes fark eder. Eyüp Sabri Tuncer'den yüzde yüz doğal Hindistan cevizi sütlü şampuan. İnce ve zayıf telli saçlara hacim, parlaklık, dolgunluk kazandırır.
Eyüp Sabri Tuncer.